Herkese merhaba, sizleri dükkandan selamlıyorum. Bugün, e, daha doğrusu dün çoğu işimiz bitti. E, kameralarımız takıldı, alarm sistemleri takıldı. E, işte şu ledler takıldı, e, dört yere ev sahibi, dükkan sahibi taktı onları. Şimdi saat on iki gibi falan geldik buraya. Sevinç ablamız geldi sağ olsun, bir boşluk yarattı. Şimdi o camlarla uğraşırken ben de hemen yerleri kabasını alacağım. Böyle bayağı temizlik malzemeleri falan aldık. Var var şurada bak. Şimdi temizliğimiz birazcık kabasını alalım dedik. Hepinize iyi seyirler.
Şey, kişileri çok almıyoruz ya genelde şey duvar kağıdına çekmek için.
Ay ne kadar güzel oldu. Değil mi? Şey, havası değişti değil mi? Şurada da çekeyim. Geçen hafta da burada böyle bahçeyi kapattık. Göstermiş miydim burayı hatırlamıyorum ama böyle çok güzel bir alan oldu bahçede de. Dün temizlik zaten yapıldı. Dün artık geri çekemedim temizliği. Yani dün Sevinç ablayla bayağı iş yaptık. Evet, komple kabasını aldık. Ben de şimdi saçımı yıkayıp çıktım, hemen sardım o yüzden. Şimdi oturuyoruz, duvar kağıdının son halini çok merak ediyoruz. Vallahi hep birlikte göreceğiz. Günaydın, selamlar herkese. Şimdi evden çıkış yaptım. Saatimiz tam olarak bir. Ee, bir Gamze'ye geçeceğim. Oradan beraber çarşıya geçeceğiz. Ee, anneannemin birkaç Man, anneannem geçen perde yaptırdı. Onlar dikilmiş. Onları alacağız. Oradan bu sanayi tipi çaycılar, çaydanlıklar var. Onlardan alacağız kazanlı. Ee, burada bizim direkt bu tarz şeyler satan yer var. Oraya bakalım dedik. Oradan da dükkana bir uğrayacağız. Çünkü birkaç kargo gelmiş. Hatta daha fazla kargo gelmiş. Onları dükkana götüreceğiz. <laughs> Saçlarım. Hava soğuk, kapalı ve yağmurlu. Hepinize iyi seyirler. Sanki oradan, ya da oradan aç. Bak nelere bakalım tek yönlü. Bakayım mı makas burada? Aha.
Bu ne?
Vay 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 vay.
Ne var burada bakın.
Kamera nereden çekiyor?
Uzay.
İnci bak.
Anne uzayda böyle git.
Ay ne kadar şık kaliteli.
Öyle mi?
Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Ben de bekliyordum.
Öbürleri nasıl duruyor?
Anne uzay değil.
Ben hiç bilmediğim için.
Ay burada bir motor var.
Yani. Evet.
Anne.
Ay.
Anne şuna.
Üstlerine basma Deniz'im, tamam mı?
Aa, bu neymiş?
Traktör. Traktör. Pony. En sevdiğimden.
Pony. Sana da bunu yapalım mı doğum gününde pony?
Evet, evet ben doğum günümde traktör istiyorum.
Traktör mü? Tamam. Dondurma, kek.
Aferin. Anne kek dondurma. Dondurma.
Evet.
Varmış.
Evet. Peki, dur bakalım.
Bekle bir dakika.
Neymiş bu?
Şimdi bakıyoruz.
Aa. Kaka.
Kamyon.
Kaka.
Akasa bak.
Unicorn.
Evet. Başka başka başka.
<laughs> Uzay mekiği değil.
Uzay mekiği.
Ne o?
Ay İnci, burada ne var acaba?
Ola.
Olaf. <laughs> O çok iyi olmuş. Olaf.
Büyük olmuş o hafta.
Evet, kocaman olmuş.
Allah yazı. Aa, bu da unicorn.
Unicorn. Ay İnci.
Dondurma da.
Allah İnci.
Dondurma yapmıyorum.
Kocaman.
Bunu da ben açacağım. Aa, bakın benimkinde gezegen.
Aa, gezegen, evet. Hepsi çok çok sağlam hepsi.
Şunu açalım şimdi. Acaba şunu açalım da unuttum.
Tamam. Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi günümüze başladık. İnci'yi okula bıraktım. Saatimiz tam dokuz buçuk. Eve geldim. Biraz hemen ortalığa çeki düzen <laughs> verdim, topladım. Sonra da hazırlanıp çıkacağım. Önce bir ofise geçeceğim. Ay sonu olduğu için biraz desteğe gideceğim ofise. Sonrasında bugün çarşıda işlerim var ama eğer çıkabilirsem bir çarşıya gideceğim.
Sonra bir annemle işimiz var. Ay. Hava güneşli ama inanılmaz bir rüzgar var dışarıda. Ay cildim nasıl rahatlıyor, kendine geliyor gibi hissediyorum. Ve bu akşam anneannemde iftar yemeğindeyiz. Gamze ile Burak da gelecek. Dün de bendeydi hepsi. Ee, ya çok spontane gelişti açıkçası dün. İşte dün e, pazardı zaten. Annem, İnci, ben mezarlığa gittik. Oradan İnci'yi parka götürdük annemle birlikte. Biraz değişik uzakta bir parktı gittiğimiz yer. Bayağı uzak hem de bizim eve göre. Ee, hadi dedim artık iftara bize gelin anne dedim. Anneannemi de alalım geçelim bizim eve. Ama Buraklarsız da hiç içime sinmiyor gitmek. E, e, iftar yemeği yapmak. Hadi dedim Gamze ile Burak'ı da arayalım. Onlar da gelsinler dedim. <laughs> Öyle hem elli dakikada bir menü oluşturduk. Hemen İzmir köfte yaptık, söylemesi ayıptır tavada. Pilav, işte İnci'nin sevdiği şehriye çorbasını yaptık. Yani o kadar hemen hızlı bir şekilde hazırlandık. Dün öyle beraberdik. Bu akşam da anneannemdeyiz yemekte. Ay cildim rahatladı vallahi. Şimdi bakımımızı da yaptık sabah bakım, bakımımızı ve hazırlanmaya gidelim. Sonrasında görüşürüz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Daha anca açabiliyorum videoyu. Ee, öğleden, öğ-, e, öğleden önce ofisteydim. Sonra saat bir buçuk gibi Gamze ile bir hastaneye gittik. Oradan da birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Annemi de aldık daha sonrasında. Ee, inanılmaz bir yağmura yakalandık. Yani öyle böyle bir yağmur değil. Ee, resmen derelerin içinden geçtik çarşıdan. Ee, bir de bir ara inanılmaz bir dolu yağdı. Dedim ki cam dedim ön cam kapı, şey, çatlayacak herhalde. Böyle bir saate yakın sürdü çok fazla fırtına, yağmur olayımız. Sonrasında bugün kendime e, babamdan hatıra olarak birkaç bir şey aldım. Size onları göstereyim. Şöyle şu E harfini aldım. Çok şık duruyor. Ya zinciri de bunun vardı ama e, zinciri <laughs> kolyacından daha pahalıydı. Şöyle güzel bir E harfi aldım. Bir de şu yüzüğü aldım. Şöyle de bakayım ne diyecek. Ah. Şöyle incili bir yüzük aldım. Bunu da inşallah e, İnci'ye böyle e, hatıra olarak bırakmak istiyorum. O yüzden böyle incili aldım. Ucunu çok beğendik. Gamze ile falan seçtik zaten bugün. Ee, yani bu da böyle hatıra olsun istedim. İşte İnci birazcık büyüdüğünde böyle on sekiz yirmi yaşına geldiğinde inşallah nasip olursa görmek. Ee, İnci'ye dedesinden bir hatıra gibi olsun istedim. Yani böyle bunları hallettik. Bugün normalde e, kelepçeli bilek, bilezik tarzı bir şey istiyordum ama onlar da fiyat çok yüksekti.
Ama bakalım diğer ay belki onlara da biraz göz atarım. Yoksa yani böyle çok şık bileklikler de vardı ama bunlar böyle her zaman takabileceğim şeyler. Şu bir de çok anlamlı oldu. Yani böyle sıradan bir yüzük almak istemedim. Böyle daha görüntü olarak da daha hem klasik dursun. İşte böyle e, daha manevi olarak güzel hissettirmesi adına bunu aldım babacığımdan olan bir kısım parayla almış oldum yani. Öyle hatıra yaptık. Şimdi anneanneme geçtik. Artık şimdi sofrayı hazırlayacağız. Zaten bayağı geç geldik. beşi yirmi geçe falan aldım İnci'yi. Saatimiz tam altı. Birazdan eşim gelir. Burak'la Gamze de gelecekler. Bir de köyden Yıldız yengemizle Ali dayımız gelecek. İftarda birlikteyiz yani. Şimdi birlikte sofrayı hazırlayalım.
Anneannem, büyük annem, keklik yavrusu. Keklik yavrusu.
Yani burada şey su kaynıyor.
Aha, şeye dökeceğim.
Ne için?
Karnıyarın üstüne dökeceğim.
Ha. Burada kapama için pilav yapılıyor. Burada karnıyarık, bu da kapamanın üstüne gelecek olan tavuklar. Kapama yapıyorsun değil mi?
Hayır, kapına.
Aa, kapama değil mi? Normal tavuk yapıyorsun bunlara. Ha, kapama değilmiş arkadaşlar. Çorbayı da annem yapacak. Burada bakın ne var. Lahana sarması ve Kemal Paşa tatlısı. Bunun üstüne kaymak.
Şey oluyor ya. Kedi evini nereye koyacağını?
Kedi evi değil. Teddy.
Ecem abla.
Kumaşın adı anne.
Ha?
Hani Teddy değil ya bu.
E, Teddy ya işte.
Hayır.
Ay Gamze.
Hayır, kedi böyle olmuyor ki.
Bu şey.
Kenarı vallahi.
Kadifemsi bir şey.
Kedi şey oluyor ki.
Bu peluş gibi.
Ha bak şunun daha irisi oluyor. Senin üstüne.
Aa, ne bileyim. Ay çok güzel oldu. Ya tam Teddy gibi değil ama şey yumuşak bir yapısı var gene koltuğun. Hemen kurduk.
Yataklarımız geldi, takılıyor. <laughs> Merhabalar efendim.
Masa sandalyeleri aç. <laughs>
<laughs> Lütfen ünlü olmak istemiyorum. Bunlar sanırım direkt böyle duracak değil mi?
Ay. Evet. İşte ikramlıkların olacağı masa.
Heyecanlı ki. Helal. Ha.
O bar taburelerimiz şurada. Üç tane almıştık zaten. Ay bayağı şekillendi.
Elif'le cinsiyet partisinin tahmin panosunu yapıyoruz. Şöyle bir poster aldım.
Tahminlerinizi dondurmaları yapıştıracak şimdi arkadaşlar.
Ha, dondurma mı var yapıştırmaya da?
Ha, yapışkanları
Yapışkanları. Ha, ha ben de şey sanıyorum. <laughs> Yazılacak sanıyorum üstüne. Ondan dedim. Bak nasıl yazılır diye. Kalem mi var?
yazıp yapıştıracaklar.
Ha tamam. Yapışkanları var yani.
Aynen onu altına.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazar.
Ve pazar olduğu için de biz yengeme gideceğiz.
Aha.
Sonra A V M'den ayakkabı keseceğiz.
Evet. Evet. Peki şimdi ne yaptık önce?
Ee, seçimeye gittik.
Evet.
Ama beni aldılar.
Evet. Oylarımızı kullandık. Şimdi önce bir Gamze'lere uğrayacağız. Ee, oradan dükkana bir geçeceğiz. Sonra bir A V M'de işimiz var.
Ben de geleceğim dükkana.
İnci'ye. Evet. İnci'ye ayakkabı almamız lazım çünkü onu halledeceğiz.
Böyle şimdi. Anne doğum günü balonları var.
Evet, şimdi yapacağız. Böyle bu alanımızı dün çok güzel toparladık.
Nerede yapalım?
Şurada oturalım yapalım.
Anne ben yapabilir miyim?
Mutfağımızın da son hali böyle. Çok güzel oldu. Şuraya tezgah geldi dün. Ee, bu çaycıdan aldık. Bir de kahve makinemiz de geldi. Onu kullanıyoruz zaten akşamları. Bunlar zaten standlarımız. Camlarımız kaplandı.
Nereye peki?
Burası oturma alanı. Şöyle. Güzel oldu çok. <laughs> İnci de buraya dizdi bütün sandalyeleri.
Yapsana be şöyle ikisini birden. Yapıyorlar ya.
İkili nasıl oluyor kız?
Onu da oraya takacağım.
Aa, aa evet.
Aa, daha rahat Kolay olması için.
İşte acaba bağlamak gerek. Ha.
İyi mi senin?
Ecem videoyu izle diyorum ya sana.
Te telefonum yok yanımda.
Niye izlemiyorum sen?
Ha, bunları da böyle böyle yapıyormuşlar.
Ana! <laughs> Oldu.
<laughs>
Çok oldu.
Şey, o, o uzun balonlarla da bağlanır gibi.
Bunlar patlar sanki.
İşte ben böyle olması lazım bence.
Şimdi bak.
Şu kadar şişeceğiz.
Evet, çift taraflı bantları kullanacağız onlardan da. Anneciğim sessiz ol lütfen.
Ee, sen çıktın. Sen çıktın.
Kesme de ama.
Hey sen çıktın.
İnci çekil.
Çekil.
Bir tane kaldı dışarıda.
Tamam, taktım bunları. Onları sen daya.
Vallahi iyi hayırlı olsun.
Orada haberi bekliyoruz. Ben başladım o tatil çıktı.
Aa, evet zaten.
Evet.
Ne oldu kız?
Ve doğum izninde.
Biraz daha yavaş olabilirsin abi.
Biliyorum.
Herkese günaydın arkadaşlar. Kaldığımız yerden vlogumuza devam ediyoruz. Şimdi bugün <clears throat> İzmir'e gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlandık. İnci de okula gitmedi. Saatimiz dokuz buçuk civarı şu anda. on gibi yola çıkacağız. Ee, dövme yaptırmaya gidiyorum arkadaşlarıma. Alanya'daki arkadaşlarım vardı. Ara ara böyle bahsediyordum burada. Ee, işte bu dövmemi yapanlar, şunları yapanlar falan. Ee, onların yanına geçiyoruz bugün İzmir'e. Ee, e, karde, yani benim çok samimi olduğum kardeşi dövmeci. Onunla da samimiyiz ayrıca Buse'yle. Ee, İzmir'e yer açtılar. Şimdi oraya gidiyoruz bugün. Bakalım e, böyle İnci ile ilgili bir dövme yaptıracağım bugün. Ee, daha tam e, taslağı kafamda oluşturmadım. Buse'ye anlatınca tam böyle oturacak diye düşünüyorum. Hava mis gibi. İnci'yi de götürmek istedim çünkü Esra'nın kızı var ve Esra'la Buse İnci'yi çok merak ediyorlar. Ee, yani benim öğrenciliğimin geçtiği, gençliğimin beraber geçirdiğim insanlar Esra ve Buse. Ee, ta Alanyalardan yani. Onlar İzmir'e taşındılar. Ee, onun da kızı var yedi yaşında. Yani o yüzden İnci'yi böyle şimdi götürmek istedim. Onlar da çok görmek istiyorlar. Eva ile de oynarlar. Kızın ismi Eva. Öyle şimdi hazırlandık. Burakları bekliyorum. Ee, eşim maalesef izin alamadı. Eğitimleri var onun. O yüzden gelemiyor o. Şimdi hazırlandım. Ee, çanta değişikliği <laughs> yaptım. Başka çantaya geçiş yaptım. Böyle açık mavi e, kot tarzında bir çanta ihtiyacım var. Onu fark ettim çünkü çok fazla lacivert kıyafetim var. Ama kombinleyecek bir çantam yok. Onu da bakacağım bakalım. Öyle. Şimdi hazırlandım. Burakları bekliyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Ya. Ama dışarıda oynayacağız. Ama dışarıda yapacağız değil mi? Sen böyle mi fotoğraf çekiyorsun?
Evet.
Yaşar anne bak.
Oo.
Anne bak.
Çok iyi.
Anne hayır bak.
Baktım. Ama aa.
Sana bir şey göstereyim mi çantamda?
Manzaranın güzelliği geldi.
Göster bakayım.
Çantamda bir Eva için bir hediye var.
Burada burada çanta. Ha o çantanda evet, gel gösterelim.
Evet, hadi gösterelim.
Burada aç bakalım.
Oje mi yoksa?
Ha, e, e.
Ha, siz kamerayla çekiyorsunuz.
Evet.
Hayır, Tuba kamerayla.
Ha, bakayım.
Eva için.
Ay inanmıyorum.
<laughs> Evet.
Barbie.
İnci'de de Elsa'lıydı. Barbie'yi Eva'ya getirmek istedi.
Eyvah eyvah. Ay. Ecem o tasarımı da attı bana. Ben oradan bunu, onu da çıkartayım.
Hangisi senin canım?
Merakla bekliyoruz.
Ben basmadım ama niye çalıştım?
Buse bastı herhalde.
Ha, ben bastım.
Ah telefon. İnci şu anlık üzmeden oynuyor ama ilerleyen saatleri bilemiyorum. Bak, uyuması lazım İnci'nin.
Ne?
<laughs> Günü kurtarmamız için uyuması lazım.
Maşın nerede?
Teyzesine sor.
Teyzesi nasıl?
Modeli çıkardık.
Heyecan var mı heyecan?
Çok heyecanlıyım.
Dur dövmenin modelini gösterelim. İstiridye.
Evet.
İnci kuş.
Sandalyeme.
Buraya da gösterelim.
Renkler iyi mi?
Aa, güzel. Evet.
Hadi bakalım.
Hoş durur değil mi renk katınca ortasına?
Tabii tabii. Olsun.
Hemen. Aa.
Gel sen burada Pepaları al.
İnci.
Aa bak nasıl yapıyor İnci, boyuyor annenin kolunu.
Gel hadi birlikte yapalım.
Aa bak bakalım nasıl yapacak.
Ha, ilaç.
Sen de yapacak mısın dövme?
Acıtma Buse.
Hı?
Tamamdır.
Acıtmıyor.
Ben de yapacağım.
Sen şimdi bakabilirsin sadece.
Duruyor. Çiğnettirme, çiğnettirme. Laf çiğnettirme.
Ben de. Acıyor mu? Anne, ya sandalyemi
Bu dolanıyor.
Şu an acımıyor.
aldın.
Merhaba. Evet.
Aa aşkıma.
Evet.
Nasıl?
Biraz acıyor.
Nasıl bir acı? İğne gibi mi?
Otur kıllatmadan bana bir şey söyleyeceğim. Bak mümkün fiyatlar bak.
Evet.
Kıllatmadan.
Ne istiyorsun gene ne?
Yani
Belalı.
Onu çizgi şeklinde gel. Dur. Ben çizgi ilk önce soldan
acıma değil.
Uyandı mı?
buraya yapalım.
Kafayı yedin.
Bilmiyorum, tarif edemiyorum hiç böylesi.
Ha dolanacak yani.
İğrenç. İğrenç.
Böyle böyle mi?
Şaka yapıyorum.
Allah canımı alsın.
Uyandı mı?
Hayır.
İğrenç.
Çizme gibi mi? Tırnak
Ben erkeğe inanma.
Evet.
çiziyor gibi.
Ben yıllardır tasarım yapıyorum.
Evet.
Çünkü öyle gibi ya.
İnanma.
Valla.
İğrenç.
Şöyle şöyle gibi düşün.
Sakın o topuzunu kim geldi söyle hep
Şöyle şöyle tırnak, iğne sivri sivri.
Seni sürüyor gibi mi?
geri yollarım onu.
Telefon düştü.
Kesiyor gibi.
Ne o Ecem?
Anne yanıma gel.
Buse'cim. Efendim akşam işin var mı bebeğim?
İnci şu an inemem buradan.
Anne şu an değil ama bir, bir saat oturacak orada.
Biraz sıcak İnci.
Ha?
Ve dövmem bitti. Çok o kadar içime sindi ki.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. Normalde şu ön kısmı yapacaktık ama iç kısımda daha güzel durdu. Birazcık da renk kattık araya ki şununla da böyle uyumlu dursun bakınca. Ve bu da sürpriz oldu. <laughs> Böyle bir de.
İnci'nin kilosu, boyu, doğduğu zamanki tarih ve saati var üzerinde.
Evet. Hepsi yazıyor.
Çok güzel, çok anlamlı.
Evet. Böyle. Acımadım arkadaşlar.
Bir de yani doğal.
Acımıyor.
Yaptıracaksanız acımıyor.
Evet, acımıyor.
<laughs> Bakın Burak'ınki nasıl olacak.
Şurası sadece küçücük.
Ay inci tanemiz kanıyor.
Ve sıra Burak'a geçti. Çok güzel bir aslan modeli seçti. Şu modelimiz çok güzel. Çocuklar da burada oturuyor. Bakar mısınız? İnci nasıl keyfin?
Bizim Gamze'nin çok sevdiğim şeyi.
İnci? Keyfin nasıl? İyi mi?
Evet, taşınma niyetiniz yok mu bir şey?
Tamam. <laughs>
E işimiz şeyimiz her şeyimiz vardı.
Ben de seni
Seni ben sayarım.
Ama beni kimse
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, üç, altı, on, beş, seksen beş, evet.
Şey, iki gün içerisinde açılırsa takarsın.
Evet, burada. Ya sen neredesin?
Ay
Hadi Esra'yı bul. Esra'yı bul.
Sadece sanki şurası açıldı gibi geliyor bana. Çok da.
Nasıl attı zaten ben.
<laughs>
Esra diyor. Askerlik arkadaşı.
Sen daha çok tutuyorsun ama.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, Saklamayı verin.
Hayır.
Vallahi çok güzel.
Neredeler? Güzel oldu.
Ya şimdi Ay şu da
<laughs>
Annem nerede?
Ay artık bitti işimiz. altı saattir buradayız değil mi?
Ama güzel geçti.
Çok güzel oldu.
Sohbet de güzeldi.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Şöyle
Acıyor mu
yedi,
göstermem lazım.
dokununca?
sekiz, dokuz, on, on iki, altı, on beş,
Yok acı, acımıyor.
Çok güzel.
saklamayı ebe.
Çok iyi. Bu da çok güzel oldu.
Zobe.
Şöyle ince.
Tamam, ben oynamıyorum.
Zobe.
Bu da kardeşiminki.
Eva nerede?
Göstereyim.
Eva nerede?
Çok iyi. Şimdi jelatinle de.
Tuttu mu şimdi?
Ha, bir de dikeyle yapmış herhalde.
Dikey, yatay, her yerden var.
Acıyor mu dokununca?
Çok güzel oldu.
Çok güzel. Güle güle.
Şişmiş ama değil mi? Kolu hafif kalındır ya.
Güle güle kullanın. Kola baksana benim göbek kadar. <laughs> Ya buraya yapsam orası anca olur.
<laughs> Çok güzel. Memnun kaldın mı? Değil mi? Çok güzel oldu.
Vallahi eli de o kadar hızlı ki.
Evet.
Maşallah.
Dövmecimiz İzmir'deki takipçilerimize <laughs> takipçilerimize özel küçük indirimler alabilir belki. <laughs>
Çıkın çıkın gelin.
Evet.
Ecem on koduyla gelen.
Bakın yeri de tam böyle çünkü şey e, konakta. Çok güzel bir yeri var. Tam deniz manzaralı.
Üstlerini de etiketlersin ya.
Evet. Yeri de çok güzel.
Abla.
Ay şimdi saatimiz tam on bir buçuk. beş dakika önce geldik eve. İnci zaten daha İzmir'in çıkışında bayıldı, uyudu. O kadar yorulmuşum ki hemen şöyle falan makyajımı çıkardım. Kolum şöyle sargılı. Şu dövme hele o kadar beğendim ki şöyle göstermem lazım galiba. İşte e, kilosu, doğduğu saat, e, boyu ve doğum tarihi yazıyor burada. Bunu ekstradan zaten e, yaptım. Biraz son anda geldi aklıma. Bu çok güzel. İyileşince hele çok güzel duracağını düşünüyorum. Ay şimdi hemen ben de artık bayılacağım. İnci zaten direkt yatağına yatırdım. Pijamalarını değiştirirken bile yani hiç duymadı öyle diyeyim. Hiç uyanmadı bile. O kadar yorulmuş çünkü o da. Ay yarın bakalım Burak'la Gamze Bursa'ya doktora gidecekler. on ikide randevuları var ama ben gider miyim gitmez miyim bir dinlenmek istiyorum önce. Sabah dedim gene bana yazın. Duruma göre eşlik edebilirim size dedim. Mia'cık da çok özlemiş değil mi Mia? E, Mia'nın yanımda böyle sürtünmesini iyice zor giydirdim. Şimdi artık ben de dinlenmeye geçiyorum. Vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ay bu da böyle bir vlog olmuş oldu. Yeni dövmem hayırlı uğurlu olsun bakalım. Ee, yani çok uzun aradan sonra dövme yaptırmış oldum. Seviyorum dövmeyi. Ee, yani kimisi sever, kimisi sevmez, kimisi başka e, bakış açısı vardır, kiminin bambaşka. Herkes herkese saygı duyduğu sürece hiçbir problem olmaz diye düşünüyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Başka videolarımda görüşünceye kadar hoşça kalın.